Arkadaşlar öncelikle selamünaleyküm. Ben Bayro. Sizin tabirinizle Bayro efsanesi. Bugün sabah demeyeyim de öğlene doğru Tehlike Dümenci geldi, chatten köpek gibi avladı. Birebir diye yalvardı. Biz de hakkını verdik. Kural 7 saniye susan, 7 saniye sövmeyen, direkt bir saniyelik bile olsa gir çık yapan GG idi. Mor patlayan, işte flexi düşen. Yani yeni kurallar olmuş. Biz de ayak uydurduk. Arkadaş gir çık yaptı, GG saydı. Ondan önce işte forcuya for vermem, taraf vesaire vesaire diye ağladı. Tamam dedik, eyvallah dedik. Gel madem sen istedin olsun. Başkanı Yalaka Tehlike Go'nun arkadaşı Hexo yönetti. Yine öldü tabi. Değişen bir şey olmadı sonuçta. Sanal silmesi neydi? Arkadaş öldü. Sanalda şimdi silecek. Normalde kanala çoluk çocuk videosu atmam. Ama dediğim gibi RC'den sonra artık kolay kolay birebir atan bir insan değilim. Sadece dalgasını atıyorum. Arkadaş çok havladı. Bize bir ders verelim dedik. 2 saatlik nefesiyle bayıldı. Yani pek fazla söyleyecek bir şey yok. Videoyu izlersiniz. Kural zaten SS'li bir şekilde açık. Bu kadar. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Nerede kadar tehlike takı varsa anasını sikeyim. Zaten RC'de kapattığım biter. Başkanlar ölmüş tak kapatmasına. Yani
Şöyle açalım ya. Şöyle açalım. Ananı sikeyim, yanlış yere bastım ya.